Herkese selamlar. Yeni bir turumuza hoş geldiniz. Bugün Ankara'nın bağlarını, büklüm büklüm yollarını aşarak geldiğimiz Beynam'dayız ve yirmi dönüm arazi içine kurulu özel çiftliği ve üzerinde bulunan iki katlı villayı gezeceğiz sizlerle. Bu evin beş tane yatak odası, bir tane salonu ve dört tane banyosu bulunmakta. Başta da dediğim gibi yirmi dönüm araziye sahip ve iki yüz elli metrekare iç yaşam alanı sunuyor sizlere. Bu evin değeri otuz milyon T L. Bizi ağırladıkları için ev sahiplerine ve bu mülkün emlak danışmanı olan Hatice Tekneci hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. O zaman turumuza başlayalım. Her zamanki gibi dış alandan başlayacağız ama burada inanılmaz büyük bir dış alan bizleri bekliyor. İnanılmaz büyük bir çiftlik, yirmi dönümden bahsediyoruz. Birçok üstünde yapı var. Hepsine sizlerden bahsetmek istiyoruz. Hemen çiftliğin girişinde otomatik bir kapı bulunuyor. Buradan girdiğinizde kapalı bir garaj alanı yok ama çatısı bulunan bir yer var. Buraya iki aracınızı park edebiliyorsunuz. Aynı şekilde açık havaya yaklaşık buraya beş on tane araç rahatlıkla sığabilir. Çok güzel misafirleriniz geldiğinde ağırlayabilirsiniz. Hemen arkamda gördüğünüz çiftliğin girişinde sağda bulunan güvenlikleriniz olabilir, şoförleriniz olabilir. Onlar için güzel bir salon yapılmış. Kendi tuvaleti bulunuyor. Hemen bunun yanında da bir müştemilatınız var. Hizmetçilerinizin kaldığı bir artı bir. Yine kendi mutfağı bulunan, banyosu bulunan bir evimiz var. Ya burası da normal bir ev gibi gördüğünüz gibi. Buradan çiftliğin içine doğru geçiş sağlıyoruz. Bu arada çiftliğe girmeden önce hemen sağ tarafta bir odunluk bulunuyor. Çiftliğe girdiğinizde de sol tarafta bir soğuk hava deposu ve süt odası bulunuyor. Çiftliğinizde elde ettiğiniz sütleri burada çok güzel bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Şimdi bu tarafa doğru devam etmek istiyorum sizlerle. Buradaki heykellere, bahçede gördüğünüz heykellere birazdan bahsedeceğim sizlere. Şimdi bu tarafa doğru geçelim. Çiftlikte bulunan yapıların neredeyse tamamı taş yapıdan oluşmakta. elli kilovatlık bir jeneratörünüz bulunuyor. Bu şekilde elektriksiz kalmıyorsunuz. Arazinin tamamı tel örgülerle çevrilmiş durumda ve yine kendi içinde tel örgülerle ayrılmıştır. Çiftliğimizde yedi odalı at ve inek ahırı bulunuyor. beş adet açık barınaklı tel örgüyle çevrili evcil hayvan kafesi, bir adet tavşan kafesimiz bulunuyor. Ayrıca iki adet evcil hayvan kafesi, beş adet barınaklı köpek kulübesi ve beş adet barınaklı tel kafesli kanatlı hayvan yeri bulunuyor. Bu tarafı da göstermek istiyorum sizlere.
Çok farklı taş bir kuş kafesiniz var. Gördüğünüz gibi ben ilk gördüğümde bir fırın tandır zannettim ama kuş kafesiymiş. Hemen yanında da görüntü olarak bir kuyumuz var. Çiftlik o kadar büyük ki ve içinde o kadar çok şey bulunuyor ki bunların hepsinden bahsetmeden geçemeyeceğim. Bir adet makine odanız var, bir adet atölye odanız bulunuyor, iki adet deponuz, bir adet odunluğunuz, ayrıca bir adet kapalı elli metrekare sera alanınız bulunuyor. Burası da damlama sistemiyle sulanmaktadır. Yavaş yavaş eve doğru ilerliyoruz. Burada Kızılderili bir kardeşimiz bizi karşılıyor. Merhabalar. Bahçede gerçekten çok güzel, çok farklı heykeller, çok farklı aksesuarlar var. Hepsinin detaylarını sizlerle paylaşacağız. Hemen sağ taraftan eve doğru çıktığımızda geniş camlarıyla full çiftlik manzarasına sahip bir büyük salon sizi karşılıyor. Burada bir adet büyük taş pide fırınınız var. İsterseniz soba kurabiliyorsunuz ve bir mutfağınız bulunuyor ayrı olarak. Burada gün içinde çok güzel dinlenebilir, misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Çiftliğimizde mandalina, limon, elma, ceviz, kayısı, armut, birçok meyve ağacı, elliden fazla meyve ve diğer ağaçlar bulunuyor. Kış bahçesi ve hobi odası şurası, pide fırını bulunan ve gerçekten çok güzel bir dizaynı var. Tamamen taşlardan oluşuyor ve önünde çok güzel bir süs havuzu bulunuyor. Ayrıca bahçede gezindiğinizde görebileceğiniz dört adet Fransa'dan ithal aslan heykeli ve on adet ithal değerli bahçe heykelleri bulunuyor. Bahçede orijinal ahşap oturma grupları, büyük masa ve sandalye takımları da bulunuyor. İstediğiniz zaman bahçenizde gezebilir, misafirlerinizle gezerek istediğiniz noktada oturup dinlenebilirsiniz, soluklanabilirsiniz ve sonradan tekrardan evinize geçebilirsiniz. Şimdi evimize geçelim. Evimizin hemen giriş katında bir tane şömineli salonumuz var. Gerçekten çok büyük bir salon. Birazdan gezeceğiz sizlerle. üç tane banyomuz bulunuyor ve bir tane çok büyük bir verandamız bulunuyor. Önce bu verandayı gezelim sizlerle. Hemen yan tarafımızda çok büyük bir ahşap salıncak bizleri karşılıyor. Gerçekten çok güzel. Buradaki gördüğünüz bütün antikalar, dolaplar hepsi gerçekten sanat eseri gibi. Bunları tabii kimine bunlar çok güzel görünmeyebilir, gelmeyebilir. Kimileri de bunların merakları oluyor, çok seviyorlar. Böyle bağ evlerinde, çiftliklerde gerçekten hoş bir görüntü sağlıyor aslında. Hemen şuradan geçelim. Burada bir yemek masamız ve oturma grubumuz var. Aynı şekilde verandanın arka kısmında da şöyle gördüğünüz dış soğutma sistemimiz bulunuyor ve bambuya andıran bir tahta mobilyamız bulunuyor. Çok güzel. Hemen burada kocaman bir camımız mevcut. Camımızın bir tanesinin arkasında mutfak, bir tanesinin arkasında da şömineli salonumuz bulunuyor. Hemen buradan devam edelim. Burada yine tekrar antikalarla birlikte çok güzel bir ahşap kapımız bizleri karşılıyor. Şimdi buradan girelim, bir giriş katımızı gezelim.
Evimize girdikten sonra hemen sağ tarafta bir ahşap vestiyerimiz bulunuyor ve tablolarımız, her yerde çok güzel tablolar bizleri karşılıyor ve inanılmaz avizelerle karşılaşıyorsunuz. Yani şu avizenin tasarımına bir bakar mısınız? Hepsi çok farklı. Hemen girdikten sonra sağ tarafta ana yatak odamız bulunuyor ebeveynler için. Ev sahipleri bunları çekmememiz konusunda bizlere rica ettiler. Biz de onları kırmıyoruz. Hemen buradan sonra yine evimizin girişinde sol tarafımızda bir mutfağımız var. Mutfağa geçtiğimizde yine çok ilginç bir avize bizleri karşılıyor. Evet, misafirlerimiz için yemek yapıyoruz şu anda. Bir yandan e, bu mutfağın mobilyaları tabii yirmi yıllık bir evden bahsediyoruz. Çok yeni değiller ama kaliteliler. Beyaz eşyaları olsun, mobilyalar olsun çok güzel. Burada verandaya açılan bir kapınız var. Buraya bir aydınlık sağlıyor. Aynı şekilde salonla aranızda bir pencere var. Buradan servis yaparken bir kolaylık olur. Buradan bir kapı sizi salona doğru götürüyor. Hemen Metin'in arkasında verandayla birlikte üç tarafı camla çevrili bir alan var. Burada kocaman bir yemek masamız ve arkamızda gördüğünüz, gerçekten şu masayı sizlere göstermek istiyorum detayda da. Çok güzel bir masamız var ve oturma grubumuz var. Aynı şekilde burada iki oturma grubuna sahip burası. Burada da bir oturma grubumuz ve bu tarafta çok büyük ve güzel taş şöminemiz bulunuyor. Beni çok etkiledi bu ev açıkçası. Tabii ki diyebilirsiniz ya Burak gerçekten çok iç karartıcı, gerçekten çok soluk renkler ama bence bu evde, bu evi severek alan ve yaşayan bir insan için çok önemli bir yer edinir bu ev. Şimdi buradan salonumuz bu şekilde. Bu tarafa doğru devam ettiğimizde buradan antreye geçiliyor ama biz tekrardan mutfaktan çıkarak girişten sizlere anlatmaya devam edelim. Hemen mutfaktan geçerek tekrardan antreye geliyoruz. Giriş kapımızın oraya geliyoruz. Buradan antreye, hole geçiliyor ve bir merdivenimiz mevcut. Bu merdivenden üst kata çıkılıyor. Biz buraya çıkmayacağız çünkü orası yapılı değil ama orada büyük bir yatak odası ve bir banyosu bulunuyor. Bu tarafa geldiğimizde çok güzel sedef kakma bir antika bizleri karşılıyor. Yani bunu gerçekten ev sahibine sormak istiyorum. Bence en az yüz yıllık bir mobilya olabilir bu. Çünkü belli, çok eski bir mobilya. Bu tarafta bir çocuk odamız mevcut. İki bölüme ayrılmış. İki tane çocuğun rahatlıkla kalabileceği. Bu taraf biraz daha ufak, bu taraf biraz daha büyük bir yatak odamız var. Şimdi buradan çıkıyoruz ve hole doğru devam edeceğiz sizlerle. Bu odamızın yan tarafında evin banyosu bulunmakta. Banyonun yerleri gerçekten çok mükemmel bir mermerle, tabii ki zamanının en güzel mermerleriyle donatılmış. Yine duşakabin aynı şekilde. Yine burada çok güzel ahşap mobilyalar bizleri karşılıyor ve lavabomuz tamamen mermerden yapılma. Banyomuz da bu şekilde.
Şimdi merdivenin arkasına doğru devam ediyoruz. Burada salonun büyük bir girişi var. Bu merdivenin altında bir depo alanımız mevcut. Bunları sizlerle paylaşacağız. Yine gördüğünüz gibi duvarlarda tablolarımız, burada heykellerimiz, antikalarımız mevcut. Bu tarafa geldiğimizde detayları size paylaşmayacağız ama burada bir misafir odamız ve burada bir bakıcı odamız mevcut. Evin işlerini gören bir ablamızın odası ve burada büyük bir buzdolabımız var. Mutfakta e, bunun için bir yer ayrılmadığı için buzdolabı buraya koyulmuş. Bir de gerçekten çok büyük. Bu nokta bana şeyi anımsattı. Böyle köy evlerinde teknoloji geliştikçe işte buzdolabı alıp böyle evin çok farklı bir noktasına koymak gibi bir durum olmuş. Aynı şekilde buradan da ahşap bir ve cam eken bir kapımız bizi tekrardan salona doğru götürüyor. Şimdi bahçeye geçelim. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olup bize beğen butonu bırakmayı unutmayın. Evle alakalı ve buradaki çiftlikle alakalı bütün bilgileri açıklama kısmında bulabilirsiniz. O zaman haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.